Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz mercekler. En az bir yüzü küresel olan saydam cisimlere mercek adı veriliyor. Mercekler kendi içerisinde iki başlık halinde inceleniyor. İnce kenarlı mercekler kenarları ince, orta kısmı şişkin olarak gözlemlenir. Kesik çizgilerle gösterdiğim merceklerin asal eksenidir. F ile gösterdiğim noktalar ise merceklerin odak noktasıdır. Saydam oldukları için her iki tarafta odak noktası bulunmaktadır. Kalın kenarlı merceklerde ise kenarlarının kalın, ortasının ince olduğunu gözlemlemiş oluyoruz. Yine aynı şekilde asal eksenimiz ve her iki tarafta da odak noktamızın var olduğunu söyleyebiliriz. İnce kenarlı mercekleri biraz daha ayrıntılı gözlemleyecek olursak, ortası kenarlarına göre şişkince olan merceklerdir. Şekilde de farklı gösterim hallerini gözlemliyoruz. Cisimleri düz ve büyük gösterebilirler. Günlük hayatta karşımıza büyüteç, gözümüzün yapısında ve yakını göremeyen yani hipermetrop gözlük kullananların gözlüklerinde kullanılır. Işık ışınlarının çiziminden bahsedecek olursam, sembolle kapalı bir doğru şeklinde gösteriliyor. Asal eksenimizi gösterdim. F ile odak noktasını gösterdim. Işık ışınımın özelliğinde asal eksene paralel gelen ışık ışını odaktan geçecek şekilde kırılıyor. Veya tam tersi odak doğrultusunda gelen ışık ışını yüzeye paralel olarak yoluna devam ediyor. Kalın kenarlı merceklerde ise orta kısmı kenarlarına göre ince olan merceklerdir. Sembolle gösteriminde ise ok işaretlerini tam tersi şeklinde gösteriyoruz. Cisimleri düz ve küçük gösterebilir. Günlük hayatta ışıldak, deniz feneri, el feneri ve uzağı göremeyen yani miyop gözlüklerinde kullanıldığını söyleyebiliriz. Işık ışınlarının özelliklerine bakacak olursak, asal eksene paralel gelen ışık ışınları kırılırken doğrultusu odaktan geçecek şekilde dağılarak yoluna devam ediyor. Veya tam tersi odak doğrultusunda gelen ışık ışını kırılarak asal eksene paralel olarak yoluna devam eder. Kalın kenarlı mercekler ışık ışınlarını dağıtma görevindedir. İnce kenarlı mercekler ise ışık ışınlarını toplama görevindedir. Bunu bir örnek ile gözlemleyecek olursak.
Merceklerin odak uzaklıkları eşit ve bir birimdir. Buna göre ışığın izlediği yolu çiziniz. Her bir noktaların arasındaki uzaklıkların eşit olduğunu sorumuz bize belirtmiş. Buradakini çizecek olduğumda bakıyorum ki tam odak doğrultusunda geldiği için kalın kenarlı mercek birincisi, ikincisi ince kenarlı. Kalın kenarlı merceğin odak doğrultusunda gelen ışık ışını asal eksene paralel olarak yoluna devam eder. Şimdi ikinci merceğe bakacak olursam, ince kenarlı merceğe paralel doğrultuda gelen, asal eksene paralel doğrultuda gelen ışık ışını ince kenarlı merceğin odağından geçecek şekilde kırılarak yoluna devam eder.